Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda 2023 model Drift L. Arkadaşlar bugün başlangıç motoru için Drift L alınır mı videosu çekiyorum. Drift L'miz Kemal'in Drift L'si. Kemal'in olduğu için her yeri kirpas içinde, onu geçiyorum. Şimdi size kısaca hemen Drift L'nin özelliklerinden bahsediyorum. Arkadaşlar öncelikle Drift L'nin en önemli özelliğinden bahsedeceğim size. Unutmadan şunu söyleyeyim. Drift L'de CBS sistemi var. CBS nedir? CBS buraya bastığınızda ya da buraya fren manetine bastığınızda, şaka yaptım, bu fren maneti de debriyaj. Fren manetine bastığınızda CBS kombine brake sistem, yani kombine sistemdir. %70 arka fren, %30 ön fren tutar. Yani CBS yararlı mıdır? Yani bir ASD kadar olmasa da yararlı sistemdir. ASD'nin ne olduğunu bilenler yorumlara yazabilir. Şöyle söyleyeyim. Drift'te fren sistemine geçelim. Fren iyi hoş. Bunun hızına zaten yeterli. Şöyle üzerine oturdum. Orta sehpa fark ettiğiniz gibi bakın at gibi sallanıyorum. Çok keyifli motor. Drift 16 litre depoya sahip. Görmüş olduğunuz gibi kocaman da bir deposu var. Ama güzel bir deposu var. Böyle bir yerlerinizi ağrıtmıyor. Oturduğunuzda billurlar ağrımıyor falan böyle. Rahat motor yani. Keyifli. İşte sehpayı alıp böyle üzerinde telefonla manitayla yazışabilirsiniz falan. Eğlenceli, keyifli bir motor. Kemal bir de buraya ekstra olarak yan aynalar takmış. Ya polis savar diyorum çünkü hiç göstermiyor. Yan ayna olsa yan aynalar güzel bu arada. Gidon açısı güzel olduğu için aslında açı gösteriyor ama bu aynalar göstermiyor tabii ki. Bunlar için göstermelik. Şekil şukul. Yapmayın böyle şeyler diyorum. Önermiyorum. Yapacak bir şey yok. Bakın şimdi bu Drift 2023 model. Yaklaşık bir yıllık bir motor. Üzerinde ufak tefek paslanmalar var ama motor zaten açık alanda kalıyor. Yağmurda, çamurda. Tam bir çilekeş. Kemal bunu okula gidip gelmek için kullanıyor. Tam bir çilekeş olarak kullanıyor. Ne üstünü örtüyor, ne temizliyor, ne bakımını yapıyor, ne yağlıyor. Yağını, suyunu kullanıyor. Eşek gibi biniyor. Zaten size kilometresini göstereyim şöyle motorun. Motor 10.000 kilometreyi geçmiş halde ve 10.000'de bugüne kadar tek tık demedi. Her zaman tek marşla çalıştı.
Sorun olmadı. Yağını değiştirdim, devam.
Yağı, suyu, bu düzenli bakımı yapıldığı sürece bu motor tek marşla çalışıyor ve daha da uzun zamanlar gideceğini düşünüyoruz. Üzerinden ineyim şöyle ufaktan. Motorun sadece zinciri değişik, yakın zamanda zincir aldılar. İşte zincir bakımı yapılacak, Kemal onu yapacak. Birlikte yaparız belki, onun da bir videosu gelir. Egzozun bir muhafazası var mıydı üzerinde, bu şekilde mi?
Yok böyle. O deseni o.
Yani buraya böyle bir egzoz muhafazası varmıştı, düşmüş gibi bir şey yapmışlar ama garip ama yani drift yani sonuçta normal, ne beklersiniz? Arka lastik yanlış hatırlamıyorsam 130'luk. Çok küçük değil yani, öyle bisiklet lastiği gibi de değil, kap motorlar gibi değil. Güzel. Zaten yol tutuşunu da beğenirsiniz drift'i. Muhtemelen daha önce kullandıysanız da sevmişsinizdir. Bu yeni kafa driftler, arkamdan bir şey mi geliyor? Yo. Bu yeni kafa driftler de benim hoşuma gidiyor. Böyle biraz MT'leri de andıran bir yapısı var. Aslında MT değil de bir şeyi andırıyor. Bir şeyimsi yani, böyle bir. Güzel bir kafa yapısı var. O drift eski.
Kawasaki.
Heh, Kawasaki'nin evet.
Yere bakıyor ya genelde.
Aynen öyle. Öyle bir kafa tasarımı yapmışlar. Güzel yani, eski böyle MH'lere nazaran çok daha güzel olmuş bu Drift L'ler. Drift L kaç yılından beri var Kemal?
2019'dan beri var ama 2077 yılının stickerları işte geleceğe bir atıf yapılmış burada sanırım. Tuş takımı falan güzel, hatta şöyle söyleyeyim, kornası falan mükemmel yerde yani, tam ele gelen yerde böyle. Eski R25'lerden alıştığımız yerlerde falan. Dörtlüleri var burada, evet. Dörtlü uzun kısa sinyal, işte kornamız. Burada startımız, stopumuz falan vesaire. Güzel yani işte motor gayet kullanışlı. Ha, tuş takımları tabii Japon kadar kaliteli mi? Değil. Ama neden değil? Motorun fiyatına gelelim. Motor 79.000 TL ve güncel fiyatı, son zamlı fiyatı. Bu fiyata böyle bir motor sorunsuz, iş gören. 16 litre deposu var. Fulllediğinizde doldurduğunuz günü unutursunuz yani. Öyle bir motor yakmıyor, asla yakmıyor. Ben de işim düştükçe her zaman drift alırım Kemal'den. Çünkü MT7 ocağınızı söndürür ama drift her zaman kapınızda köledir yani. Sizi hiçbir zaman üzmez, yolda bırakmaz, az yakar, mis gibi motordur yani. Bu yüzden drift'i önerir misiniz derseniz, bir önceki videolarımda birçok motoru kötülemiş olabilirim ama drift'i gerçekten fiyatına oranla kıyaslayınca kötüleyemiyorum. Hatta tam aksine çok seviyorum bu drift'i. Belki bir gün biraz 07 satıp racing büyük bir makineye geçersem yanına bir tane de drift almayı düşünüyorum ben de günlük işlerimi kullanmak için. Böyle bir çilekeş her evde bulunmalı. Ne diyorsun Kemal?
Güzel motor, ben beğeniyorum.
Drift'i ne için aldın Kemal? Drift'i ne için aldın?
Günlük kullanmak için R25'ten önce CBR vardı. Şimdi hem ehliyet yetmiyor, hem fazla yakıyor, hem kilometre yapıyor. Hani onun değeri düşeceğine bunu aldık, hem yatırımlık. 40 bin liraya aldık, şu an 80 bin lira.
Çok iyi. Hem de şu an 25 kilometre yapmıyor.
Aynen.
Okul işlerini bununla görüyorsun. Gayet iyi.
Az yakıyor.
Yani tam olarak böyle bir motor. Çilekeş. Al kafan rahat kilometre yap. Hiç yani yolda bırakma derdi yok. Polis çevirme derdi yok. Bir apaçiliğe gerek yok. Ya var drifte teker yapanlar da var ama bu tarz şeyler driftle önermiyoruz. Çünkü sonuç olarak Çin malı motor. Çin malı değil mi Kemal?
Evet.
Ha, Çin malı, sonuç olarak Çin malı motor. Yani teker yaptığında alt sakal kırılır, o olur, bu olur. Hiç uğraşmayın derim yani, drifte de teker yapmayın. Düzgün düzgün kullandığınızda drifte herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Şimdi isterseniz şöyle bir sehpadan indirelim. Hatta Kemal'i de arçalayayım, sen de gel bizde. Bu arada manzara da çok güzel. Şöyle dağın tepesine çıktık, Kemal'in evinin oraya geldik. Dağın tepesindeyiz. Boynum tutuldu bu arada arkadaşlar. Sağa sola çok zor dönüyorum. Şu an yolda Kemal'i co-pilot <laughs> olarak kullanacağım. Kemal sağa sola bakacak araba geliyor mu diye. Hem bakın iki kişi yokuş performansı nasıl, nasıl çekişi nasıl görmüş olursunuz siz de bu sayede. Bu arada kamera açım umarım güzeldir. Her farklı motora bindiğimde, özellikle racing motorlara bindiğimde kamera açım kötü oluyor. Bunun için yani kusura bakmayın çünkü MT'ye göre ayarladım ben kamera açımı. Bir de kamerayı yeni aldım, GoPro 12'yi. O yüzden açım biraz kötü olabilir. Umarım drifte sırıtmaz ama yani MT'ye göre ayarladığım için bu da biraz naked oturuşu. Biraz değil, bayağı naked yani. MT7 oturuşu var bunda da. O yüzden sırıtacağını düşünmüyorum. Hemen 2'ye atıyorsunuz. Birinci de sadece kalkış için var drifte. Direkt 2'yi kullanıyorsunuz. Bakalım yokuşu iki kişi nasıl tırmanıyor 125'lik motor.
Gayet güzel. Atmıyorum 3'e, vazgeçtim. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Çünkü çekmeyeceğini hissettim şu an. Aynen 2'de çıkıyor. 3'e atsaydım kesinlikle bu olurdu. Şimdi istiyor mu? Yani 2 daha sağlıklı ama 3'te çıkıyor. Gayet güzel. Motor bu arada çok kıvrak. Yani okula gidip gelirken Kemal bunu Yeşildere yolunu bilirsiniz belki İzmir'de yaşayanlar. Ya oldukça trafik olan bir saat, yoğun saatlerde. O yolda tıkır tıkır aralardan gire gire geçiyor falan böyle. Mükemmel bir şekilde ilerliyor. Motor sizi üzmüyor. Ön kafada biraz titreşim var mı?
O var.
Oo.
Bir de o anahtardan yapıyor. Anahtarı da alsana.
Evet, titreşim anahtar yapıyormuş. Biraz titreşim, evet, doğru.
Kafadan gene ses yapıyor.
Evet, anahtar titriyor ya.
Aynen.
Evet arkadaşlar, yokuşu aşağı bıraktığınızda zaten motor kendi kendine akıyor yani, herhangi bir sorun yok. Bakın ellerimi bıraktım, motor gidiyor şu an. Yani istediğim yöne kendim şu an yönlendiriyorum. Kendi yükümle sağa sola yönlendiriyorum. Öyle bir çekmesi falan rahatsız edici bir yönü yok. Gayet güzel motor. Motorun ağırlığı yanlış bilmiyorsam 130 kilo civarı, boş mu dolu mu bilmiyorum, boş ağırlık mı dolu mu bilmiyorum ama ya hafif bir motor. Böyle MT25'ler, R25'ler falan bir 170 kilo civarı diye hatırlıyorum. Onlara göre çok hafif olduğu için kullanımı da bir o kadar hafif yani. Bu demek oluyor ki şehir içinde sizi yormaz. Zaten yakıtı da bu yüzden çok az yakıyor motor, hafif olduğu için. Amortisör performansına gelirsek şu an biraz çukurdan geçiyorum, kasisten geçiyorum. Bir tık şöyle kase hızlı gireceğim. Yani çok rahatsız edici değil.
Evet.
Öyle takır takır değil. Selesi de yumuşak. Kemal bununla uzun yol yaptı sanırım. Nereye gittin Kemal?
Gördes'e gittik.
Gördes.
Manisa Gördes.
Git gel kaç kilometre Manisa Gördes?
300 kilometreye yakın.
300 kilometre civarı yol yapmış ve yani motorla geldiği gün Artçılı 200 kilometre yaptı.
Daha fazla da olabilir. Ki artçılı.
Motorda herhangi bir şişme vesaire bir durum yaşanılmıyor. Motor hava soğutmalı bir de.
Evet.
Ona rağmen yani bir şişme vesaire yaşanılmadı.
Hava soğutucu için hiçbir şey olmadı ama yazın kaldırabilir mi bilmiyorum.
Aynen öyle. Yazın belki biraz mola vermek gerekir yani. En azından bir 100 kilometrede bir mola vermek isteyebilir.
Evet.
Kışın gittiği için, yani bahar ayında gittiği için çok sıkıntı yaşamadı 300 kilometreyi. Yani güzel yani, motor 300 kilometrede gitsen öyle aham şaham aşırı yormuyor aslında. Driftle de normalde baksan gidemezsin dersin 125 motorla ama gidiliyor. 80-90 o hızlarda gitmiş. Zaten motorun top speed'i de 112 değil mi bu yıllarda? 112 kilometre top speed var. Ben de denemiştim. 112'yi görüyor. Bu arada güzel şekilde görüyor yani. Ben de 100 kiloyum. Benim kilomda birine göre gayet iyi bir hız. Motor bu şekilde arkadaşlar. Başarılı. Son olarak neyi denemek istiyorum? Bir fren performansı denemek istiyorum. Bu ASD sistemini, pardon, CBS sistemini denemek istiyorum size. Bakalım CBS nasıl çalışıyor.
Başarılı. ABS olmayan bir motora göre direkt arka freni kökledim. Böyle aham şaham kaymadı. Kontrollü şekilde ön freni de hafiften hissettiriyor.
Evet.
Tabii CBS olduğu için %30 ön freni veriyor. Ani kayıp seni düşürmüyor, kafayı sallamıyor. Güzel bir şey.
Arkanın az önce kayma sebebi balatalar artık 10.000 kilometredir daha balataları değiştirmedik. O yüzden kilitledi. Bu aralar bende de yapmaya başladı. Normalde arka kilitlemiyor. Zınk diye motor duruyor.
Çok iyi.
Balataları değiştirdiğimizde zınk diye duruyor.
Motorumuz bu arada 5 vites, 6 ileri değil 5 vites ama zaten yeterli bir vites 5 vites 125'lik motor için. Yani gördüğünüz gibi herhangi bir sorunu yok. Üzerinde kadranında saati var. Vites göstergesi var, çok önemli. Bakın Pulsar'larda vites göstergesi yok. Sadece boş göstergesi var. Bunda vites göstergesi de var ekstra olarak. Dörtlü var. Çoğu motorda olmayan bir özellik. Ondan sonra sinyal var. Biz kullanmıyoruz, görüyorsunuz. <laughs> Olmayan bir özellik bence. Ondan sonra kilometre sayıcı klasik. Hız sayıcımız. Ondan sonra benzin göstergemiz.
CBS MT7 ile aynı. Yan yana denemesi
Ne? Hız göstergemiz MT7 ile aynı gösteriyor. Motorlarda yani normalde bilirsiniz biraz eksik fazla gösterir. GPRS'ten baktığınızda daha az yazar. Bunun MT7 ile eşit yazıyor. Biz MT7 ile yan yana gidip denedik. Güzel yani, gösterge falan kalite olarak böyle tam ben Çinliyim de demiyor yani böyle. Güzel böyle fiyatına göre fiyat performans ürünüyüm alırım diyor yani MH Drift. MH Drift dedim, ağız alışkanlığı eskilerden kalma. Drift L bu. Güzel motor, şekli şemali her şeyiyle her evin ihtiyacı Drift L. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Kanalımızda bu tarz içerikler, başlangıç motorları için yeni öneriler istiyorsanız yorumlara yazınız. Hangi motoru denememi istiyorsunuz, neler istiyorsunuz. Çevremizde varsa mutlaka deneriz ya da alıp denemek çok isteriz motorları. Biz de yeni bir motora geçmeyi düşünüyoruz. Hangi MT7'yi satarsak hangi motor alalım, neler görmek istersiniz, bunları da yorumlara yazarsanız seviniriz. Hepinizi seviyorum. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.